Taraftar Gözüyle Trabzonspor kanalına hoş geldiniz. Evet, bir haftalık süreç sonrası tekrar karşınızdayım. Yani gönül isterdi ki yani haftada aslında bu transfer periyotta haftada iki tane video çekmek istiyordum. Ama maalesef bir tane de kalabiliyorum. Çünkü gerçekten sosyal medyada pek böyle transferler görüşülmüyor. Oyuncular çıkıyor sosyal medyaya. Yalnız hani doğru olmayan oyuncular çıktığını düşündüğüm için, o oyuncuların üzerine gitmek istemediğim için, yalan haber olduğundan dolayı bir değerlendirme yapmıyorum. Çoğunlukla şimdi mesela 8 numaramız gelecek. Saúl Ñíguez. Bunu birazdan konuşacağım. Biraz size detayları vereceğim. İstatistiklerini biraz değerlendirdim. YouTube'dan izledim. Nasıl bir futbolcu, bize yararlı olur mu olmaz mı diye. Yani isterdim yani iki video haftada çekeyim ama maalesef bir tane videodan bir tane videoyu da zor çekiyorum desem doğru olur. Çünkü ben katiyen size yanlış haber veya yanlış futbolcular ümit vermek istemiyorum. Hani kim gelecekse onun değerlendirmesini yapmak istiyorum. Önceki videolarda belirttiğim gibi. Sezon sonuna doğru Trabzonspor'un 5 veya 8 tane transfer yapmak gerektiğini düşündüğümü size ifade ettiydim. En az 5 tane oyuncu yerine transfer, yani direkt oynayabilecek yıldız transferi. Hani 10 ya da 12 tane boş transfer alacağımıza 5 tane çok iyi oyuncu almamız gerektiğini size zaten söylemiştim. Şu an 2 gibi duruyor. Çünkü tabii 4. transfer olarak gözüküyor. Pina, Augusto, Onuachu ve Saúl Ñíguez. Ama Pina'yı, Augusto'yu o kademeye koyamıyorum yani. Ona biraz genç, geleceğe yatırım gibi duruyor. Onuachu evet onlardan bir tane. Zaten Onuachu'nun içinde yani 5 milyon civarında bir para ödedik. 4.8'ti galiba. Onda yani böyle bir düşünceye sahibim. Yani transferde gerçekten arkadan gidiyoruz. Daha hızlı, daha seri şekilde transferleri bitirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Trabzon kampı bitti. Erzurum kampındayız. Yani Erzurum kampı bir hafta falan daha sürecek galiba. Ondan sonra tekrar Trabzon'a döneceğiz. Yani son rükuşlar, sezon başlıyor. Yani 20 gün içinde sezon başlayacak. Ve 8 numara şimdi geliyor. Hani alışma süreci olacak. Tabii 8 numara 20 gün içinde istediğini yapabilir mi? Takıma alışma, şehre alışma, kulübe alışma. Bunlar hep bir faktör. Çoğunlukla ne oluyor? Bir oyuncu geldiğinde, geç geldiğinde ya işte daha alışamadı, şey, o bu. Hani bu dediğim olayı hani bütün başkanlar, bütün hocalar hep sürekli ifade ediyor, konuşuyor. Neden biz burada hata yaptığımızı gerçekten anlamıyorum. Hani hep diyorlar ya, hocalar hep der. Ya kamptan önce transferleri bitirmemiz lazım. Kamp programını, kondisyon, güç, taktik, sistem çalışmalarıyla beraber lige iyi başlangıç yapmak istiyoruz hep diyorlar ya. Abi gerçekten gene sınıfta kaldık. Bunu da işte anlamıyorum. Hep yani her videomda aynı şekilde anlatıyorum. Ertuğrul Doğan'ın şu an galiba 3. transfer, yaz transfer periyodu sezonu ve gene sınıfta kaldı.
Bana sorarsanız, bana katılıyor musunuz bilmiyorum. Bu beni gerçekten rahatsız ediyor. Hani Ertuğrul Doğan gerçekten Trabzonspor için yetersiz. Yani benim görüşüm, hani şimdi tam bir 8 numara aldık ama bu 8 numara 3 sene önce gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi geliyor. Çok geç geliyor. Hani iyi mi kötü mü onu da birazdan değerlendireceğim sizinle. Ama gerçekten hani 8 numara ilk transfer olarak gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bak, sezon sonuna kadar yaklaştık. Zaten 4-5-6 maç evvel havlıyı biz zaten attık. Hani bir şey olmayacağımız zaten belliydi. Avrupa Kupası'na gideceğimiz zaten belliydi. Sadece bir Türkiye Kupası final maçımız vardı. Zaten belliydi. Zaten yani 2-3 senedir 8 Hamsik'ten sonra 8 numarasızlıkla oynuyoruz. 8 numara olmadığında hani takım istediğini yapamıyor. Bu zaten Trabzon orta sahasında çok belli oluyordu yani. Yani çoğunlukla hep kanat bölgelerinden atak yapmaya çalışıyorduk. Yani bana katılıyor musunuz bilmiyorum. Benim düşüncem böyle. Şimdi hazırlık maçı oynadık. TRT'den takip edebildik tabii. Pina'dan Augusto'yu değerlendireceğim tabii. Çünkü Onuachu zaten sakattı. Hem Pina hem Augusto genç futbolcularımız. Pina'dan başlamak istiyorum. Hani Pina hani ben de hani olumlu sinyaller verdi. Ama tabii Zob Ahan İran kulübü çok iyi bir kulüp mü? Bence gerçekten iyi. Çok zayıf. Bizim Anadolu takımları bence onlardan çok çok daha iyiydi. Hani ofansif bölgede gerçekten çok iyiydi. Çok süratli şekilde çıkıyor. Ofansif bölgede bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama defansif bölgede bence biraz daha kötüydü. Tabii alışma süreci var. Daha da düzelecek diye düşünüyorum. Ama defansif bölgede kademe hatası yaptığını düşünüyorum. Tam doğru yerde durduğunu düşünmüyorum. Bak şimdi bu rakip takım çok iyi olmadığından dolayı benim gözüme çarpan buydu. Daha iyi rakiplere karşı zorlanacağını düşünüyorum. Ondan şimdi böyle ifade ediyorum. Ama genç öğrenebilir. Pina'ya yani ben Pina'ya olumlu bakıyorum. Ama bunu da söylemem gerekiyor. Pina evet iyi olabilir. Ama bence gerçekten Malero değil. Malero gerçekten iyiydi bak. Hani her zaman iyi olmasa da elinden geleni yapıyordu. Ofansif bölgede çok iyiydi. Topu ayağında çok iyi tutuyordu. İyi dribbling yapıyordu. Topu da vermiyordu. Güzel pasları vardı, şutları vardı, ortaları vardı. Hani komple bir sağ bekti diye söylemek istiyorum. Bir de gençti. Tabii sattık onu. Bence bir sene daha dursaydı daha iyi paralara satabilirdik. Tabii bir Avrupa Kupası'na gidemeyeceğimiz de gerçekten önemli bir rol oynuyor. Çünkü Avrupa'da hani biraz kendisini gösterip daha güzel bir şekilde transfer olabilir diye düşünüyorum. Ama Malero işte Arap ülkesine gitti. Yapacak bir şey yok. Pina'dan devam edeceğiz. Augusto'ya gelecek olursam, Augusto'ya zaten değerlendirdiğim zaman pek olumlu konuşmadım. Hani pek beğenmiyordum. Yani YouTube'daki videolarını seyrettiğimde ve tabii toplam kariyerinde toplam 5 tane gol attı. Yani gerçekten çok az. 22 yaşına galiba. Hani bir forvet için az. Biraz seyrettiğimde Plaza'yı andırıyorum dediydim size. Hani Plaza Trabzonspor'a geldiğinde hani belki bir 20 dakika falan oynayıp daha hiç forma görmeyip Trabzonspor'dan ayrıldıydı. Bilmem hatırlıyor musunuz? Ama Plaza gerçekten hayal kırıklığıydı. Onu görünce de aklıma ilk önce Plaza geldiydi. Yani çok iyi bir forvet gibi gözükmüyor diye düşünüyordum.
Hani şu an yani ilk yarıya bakacak olursam, ilk yani hazırlık maçındaki ilk yarıya bakacak olursam çok önemli bir pozisyonda kaleciyle karşılaşıyor ve çok kötü şekilde bir topu out atıyor. Yani bu benim için gerçekten bir hayal kırıklığı. Ben gerçekten söyleyeyim. Ben de forvet oynadım. Ben hani o seviyede oynasaydım, bak amatörde oynasaydım veya profesyonel oynasaydım, gene diyorum İran ekibi gerçekten çok zayıf bir ekipti. Çok zayıf olduğundan dolayı bunu ilk yarıdaki gol pozisyonu %100 atması gerekiyordu. Adam yani çok fazla pres de yapamadı. Yani kapatamadı bile. Hani daha iyi bir Anadolu takımı, daha iyi bir İstanbul takımı. Hani onu kapatırdı, o şut pozisyonu bile vermezdi. İran ekibi ona şut pozisyonu ilk yarıda veriyor ve golü atamıyor. Gerçekten olumlu bakmadım ilk yarıda. İkinci yarıda tabii ikinci gol gelecek olursam sağ taraftan güzel bir çalım atıp solu ayağından güzel bıraktı. Ama orada da gene değinmek istiyorum. Defans gerçekten zayıf. Çok kolay hani çalımı yedi ve kaleci de tam çok fena vurmadı. Güzel vurdu. Ama belki daha iyi bir kaleci olsaydı topu belki çıkartabilirdi. Güçlü, hani ayağı yere basıyor. Biraz süratli ama çok fazla oyun içerisinde değil. Çok kopuk oynuyor. Çok yani uzak, toptan uzak duruyor. Topu istemiyor. Bunlar benim gözüme çarptı. 5 milyon euro karşılığında transfer ettik. Hani 5 milyon euro transfer için çok büyük para. Daha iyisi olması gerektiğini düşünüyorum. Augusto'yu da böyle değerlendirdim. Pina biraz daha olumlu, Augusto biraz daha olumsuz demek istiyorum. Tabii ileride ne olur bilmiyorum. Gençler alışma süreçleri falan olacak. İnşallah gene diyorum yanılırım. Ama Pina olumlu, Augusto olumsuz. Pina Malheiro kadar olumlu değil ama. Bunu da belirtmek istiyorum. Tabii yeni transferimiz Saúl Ñíguez. Şimdi iyi söylüyor muyum bilmiyorum. Tabii belki çoğunuz bilmiyordur. Ufak tefek istatistiklerini sizinle konuşmak istiyorum. Nerede oynadı, ne yaptı, ne etti diye. Hemen başlayalım aslında. 30 yaşında, 1.84 boyunda, 8 numara özellik, 6 numarada oynayabilir. Şu anki piyasa değeri 3 milyon euro. En yüksek piyasa değeri 90 milyon euro. Ve 90 milyon euro şu anki Trabzonspor'un galiba rekoru. Pepe galiba 75 milyon euroydu yani zamanında. Şu an Trabzonspor'un en pahalı piyasa değerli futbolcusunu transfer etti. Gerçekten olumlu olabilir ama tabii buna da dikkat etmemiz lazım. 90 milyon euroda ve şu an 30 yaşında ve 3 milyon euro çok büyük bir düşüş. Neden böyle büyük bir düşüş bilmiyorum ama bakacağız. Sakatlık çok fazla olmadı. Tabii her futbolcu sakatlık yaşayabilir ama çok fazla sakatlık yaşayamadı. Gençliğinde Real Madrid'de altyapısında yetişti. U17'den sonra Atletico Madrid 17'ye transfer oldu. 2008-2009 sezonunda. Ondan sonra yavaş yavaş kademelerle Atletico Madrid birinci takımına yükseldi.
2013-2014 sezonunda Rayo Vallecano'ya kiralandı. İspanya Süper Lig. 2021-2022 sezonunda Chelsea'ye kiralık 5 milyon euro karşılığında Chelsea'ye kiralık gitti. Bir sezon oynadı. 2024-2025 Sevilla'ya kiralık oynadı. Gözüme çarpan şimdi futbolcu aslında hani hayatım boyunca Atletico Madrid'de oynadı. 3 tane takıma kiralık gitti. Hem Atletico Madrid hani kontratlarını uzattı hem de 3 defa kiraladı. Hani bu da gerçekten gözüme çarptı. Neden böyle bir şey? Bildiğiniz üzere kontratı vardı. Kontratını feshetti. Galiba gerçekten biraz üzgündü diye düşünüyorum. Çünkü en son işte Sevilla'da kiralık oynadı. Galiba da hoca da gene bir dahaki sezon düşünmediğinden dolayı bir ayrılık istedi diye düşünüyorum. Atletico Madrid'de şaka değil. Gerçekten çok fazla maç. 424 tane maç oynadı. 48 tane gol, 26 tane asist. Rayo Vallecano'da 37 maç, 2 gol, 1 asist. Sevilla'da geçen sezon 26 maç, 1 gol, 6 asist. Yani fazla gol atmadı belki ama 6 tane asist yaptı. Bence fena değil. Chelsea'de 23 tane maçta bir golü var. Aynı şekilde tabii Atletico Madrid'de oynarsan Şampiyon Ligi maçlarına çıkarsın. Şampiyon Ligi'nde 79 tane maça çıktı. 11 tane gol, 2 asist. Avrupa Ligi'nde 17 maç, 3 gol, 1 asist ve bir tane Süper Kupa maçı finale oynadı. 1 maç, 1 gol. Bu da gerçekten güzel bir istatistik. Yani Süper Kupa maçında bir tane golü var. İspanya milli takımında 19 maç, 3 gol. Yani galiba birkaç maça gitti ama çok fazla beğenilmedi. Artık daha çağrılmıyor. Yani 19 maç yani 30 yaşındaki futbolcu için çok fazla değil. Hani YouTube'da videolarını izlediğimde yani ilk başta yani top ayağına çok yakışır. Bunu söylemek istiyorum. Sakin ve çok çok cool bir görüntüsü var. Gerçekten böyle çok cool. İngilizlerin dediği gibi çok basic futbol oynuyor. Yani kolay, yani kendini zora sokmuyor. Yani topu alıp veriyor. Topu alıp çok güzel paslarla çok kolay gösteriyor. Yani zor pasları bile kolay atıyor. Bu benim gözüme çarptı. Top hakimiyeti çok iyi. Kısa alanlarda, yani küçük alanlarda çok seri bir şekilde oradan çıkabiliyor. Pasları iyi. Dribbling çok, çok iyi. Orta sahada gerçekten dinamo gibi. Hamsik etkisi yaratır mı gerçekten bilmiyorum. Ama ben gerçekten şu an çok mutluyum. Çünkü 8 numarayı bekledik, bekledik, bekledik. Çok yaşlı bir 8 numara değil, 30 yaşında şu an. Yani tabii 90 milyon eurodan 3 milyon euroya düşmesi biraz düşündürücü demek istiyorum. Ama Atletico Madrid'de 427 maç oynamış bir futbolcuya da tabii bir şey demek istemiyorum. Tabii Savic'in de çok büyük etkisi var bu transferde. Güzel Trabzon'u anlattı. Yani bunun için de mutluyum. Çünkü İspanya'dan İspanyol futbolcu çok kolay. Yani böyle kariyerli futbolcu Türkiye'ye gelmiyor. Bu gerçek bir Trabzon gibi şehire, hani biliyorsun onlar biraz daha böyle başka bir hayat sevdiklerinden dolayı Zor geliyorlar. Hani Savic'e de buradan çok teşekkür etmek istiyorum. İnşallah olumlu olacak. İnşallah bizi mutlu edecek. Hayırlısı olur inşallah. Tabii Atletico Madrid'de bonservis ödemeyeceğiz. Bu da gerçekten olumlu. Sözleşme süresi 4 yıl olacak diye konuşuluyor. Bonuslarla birlikte 3,5 milyon euro karşılığında transfer ettik. Tabii 3 milyon, 3,5 milyon euro gerçekten büyük para. Yalnız tabii bonservis ödemeyeceğimizden dolayı böyle kariyerli futbolculara Savic'e de aynı şekilde aynı parayı ödüyoruz zaten. Çok fazla da bir şey dememiz gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir video oldu. Yani 8 geldi. Mutluyuz, öyle diyeyim. Bundan sonrası bir dahaki transferleri tabii sol açık pozisyonuna da çok önemli. Stoper. Çünkü şu an Batagov'la Savic gözüküyor. Gençler var tabii ama Serdar'ı olumlu bakmıyorum. Banya olumlu değil. Banya da büyük ihtimalle gidecek. Lundstram tabii gidecek mi? Mendy gidecek mi? Bence daha fazla Lundstram kalacak gibi duruyor. 2 milyon euro senede alıyor. Mendy gitmek istiyor. Yani Mendy gider diye düşünüyorum. Yani 6 numara pozisyonunda bir oyuncu lazım. Böyle bir video yaptım. Videonun sonuna kadar geldiyseniz çok mutlu olurum. Beğenmeyi, yorum atmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videomda görüşürüz. Hayırlı günler.